Selamünaleyküm dostlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Bugünkü Clash of Clans videomuzun içeriği Klan Lig Savaşı'nı da aktaracağım arkadaşlar size. Ee, ana kanalımızın e, lig savaşlarını göstereceğim. Şöyle hemen geçelim. E, ligimiz Şampiyon üç Ligi. E, şu an üçüncüyüz ve e, muhtemelen ve üçüncü bitireceğiz. Buradaki beş tane savaşı size göstereceğim. E, son savaştayız. Pardon, birinci de, son savaşa geçelim. Şöyle bir, iki, dört, beşe atılan üçlükler. Bir de e, birinci sırada bir saldırı var arkadaşlar. Ondan başlayalım videomuza. Şöyle şurasıydı. Evet, hemen geçelim, başlayalım. Buraya gördüğünüz gibi e, atıcı saldırısı yaptım arkadaşlar. doksan sekizde kaldım. Şöyle gördüğünüz gibi köşeden koruyucu, sol üstten de balon ve alev atıcı. Şöyle biraz ekranı büyütüyorum sizin için. X yayı bizim baykuşa çalışıyor. Bir tane süper duvar kırıcı, bir tane yeti. Ordum dönmesin diye onu attım. Ama ordumuz güzel arkadaşlar. üç tane atıcı, iki tane cadı. Biraz farklı saldırı. Direkt orduyu tamamen salmadım merkeze. Zaten bu kutuyu alev atıcı temizliyor. Şuradan bir duvar kırıcı daha süper. Şöyle monolite bir tane buz büyüsü, bir tane atlama büyüsü attım. Klan kalesinden elektro titan çıktı. Tabi hala şurada çok fazla oyalandık. Titanım var diye aslında zehir büyüsü almadım. Şu an tam binanın oradayız. Bu kutu temizlendikten sonra da sol üstten barbarla cadıları attım. Temizliği daha hızlı yapabilmek için. Ve peşinden de e, muhtemelen şampiyonu gönderdim diye hatırlıyorum. Evet. Şuradan şampiyonu gönderdim. Tabii çoklu cehennemi almam gerekiyor orada. Evet bak. Kasırga ve e, iskelet çıktı buradan. Rakip Barbar Kral da bizim Ee, alev atıcıdan çıkan Valkürleri temizleyemedi. Orada çünkü kelle avcısı attım. Burada hala bizim mefta oldu kraliçemiz. Tam doksan sekizde kaldı ya. Üzüldüm bu savaşa. Şu duvarları erken kıraydık. Belki zamandan kazanabilirdik. Dur, iki tane güdümlü çıktı. Anka'yı indirdi ya. Şuradan minyonlar. Ama şu cehennem, şu X yayını aldım galiba. Bakayım. Duvarı kırdı mı? Evet. Bu X yayını alıyoruz diye biliyorum. Evet. Valkürlerimiz aldı. Ama son, evet, doksan sekiz. Geçelim diğer savaşlara. Diğer savaşlar farklı ordular. Hemen burada Golem Türk ilk rakibimiz Türk klanı. Bunları yendik. otuzuncu otuz. E, iki savaş peş peşe kaybettik. Son dört savaşı kazandık. Hemen şöyle geçelim. Birinci sıraya bir saldırı attım arkadaşlar. Ee, Titan cadı kombinasyonu. Bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Yani Titan kullananlar için söylüyorum. Çünkü süreye takılmazsınız. Cadılar çok iyi hem oyalıyor hem de temizlik yapıyor. Saldırımıza geçelim. Hem de aslında biraz gıcık bir düzen. Çok insanın e, şey yaptığı böyle tekte kalırım mantığına gittiği bir düzen. Şöyle balonları attım. Koruyucu. Kaleden Titan çıktı. Zeppelin'i gönderdim koruyucu özelliğiyle. Evet, iki tane püskürtücü. Bakın burada görünmez yatıyorum. O klonu bir tık öne attım. Hani okçular orada çoğalsın diye. Zaten e, çok gıdım bir canı kala bina düştü. Yani öyle üç güzel bir üçlük geldi buradan. Bakın. Evet. Bina düşmeseydi tek tek alma ihtimalim yüksek olabilirdi. beş tane titan, altı tane cadı, bir tane golem. Şu köşeyi titanla aldım. Ordu dönmemesi için. Titanları salıyorum. Barbar kral. Cadılar. Burada cadılar yani çok güzel savunmayı da oyalıyor. Temizlik de yapıyor. Tabi golem de aslında çok güzel destek. Yani tanklama yapıyor. Buradan ufaktan bizim baykuş da depoya vuruyor. Tabi şöyle Buradan ordunun önünü kestim diye hatırlıyorum. Şurada e, şampiyonla. Tabii tek bir cehennem var. Titan'a kilitlenmiş bir tanesini aldıktan sonra cadılar zaten cehennemi pert ediyor. Bak şuradaki duvarda, çoklu cehennem olduğu duvarda bizim kraliçeye takıldı arkadaş. Yani dönsene bu tarafa bak. İki duvarda da takılıyordu az daha bak. Dönmüyor. Bak gitti. Bütün ordu soldan döndü. Kraliçe dönmedi. Barbar'ın özelliğini bastım. Anka kuşu da arkadan böyle ufak ufak vuruyor. Bak bak hala duvar kırmaya çalışıyor. Nedir bu kraliçenin duvar sevdası ya? Burada da, burada duvara takılacaktı. Bak bak. Özelliğe bastım. Yani ilk şeyini aldıktan sonra döndü. Yani Max bir köyü evet bu orduyla güzel bir üçlük attık. Şimdi geçelim diğer saldırılara. Diğer saldırılarda şöyle ikinci sıraya İsa arkadaşımız e, Titan Pekka kombinasyonuyla bir üçlük attı. Hemen onu da izleyelim. Bu da güzel ordu. Arkadaşımız bunu gerçekten güzel kullanıyor. Yine balonlar, e, koruyucu özelliğiyle Zeppelin gönderildi. Tabi burada görünmezlik büyüsü var ama hop güzel bir yere indirdi. Bomba kulesinin bir tık önüne. Gör, e, görünmezlik büyüsü aktif. Okçular depoya, rakip şampiyonu sıkıyor. Binayı düşürdü. Çokluyu da aldılar. Evet, kaleden Titan buz golem çıktı. Şu köşeden bir tane sinsi goblin atıyor. Ordunun önünü kesmek için bir tane bebek ejder. Şöyle Titanlar, Barbar, Pekka, peşine şifacılar ve kraliçeyi savaşa dahil etti. Evet, güzel bir yerden duvar kırıcı. Evet, çok güzel. Orduyu güzel ilerletmiş. Bir tane orada e, zehir büyüsü, e, bir tane büyü fırlatıyor. Tabi burada e, elektro titanı erken almış. Muhtemelen şuradaki koruyucunun oradaki duvarı da kıracaktır diye düşünüyorum. Bakalım hangi duvarı. Bir tane duvar kırıcısı var ama evet, geç gönderdi ama evet. O, aa, burayı kırdı.
Orayı Barbar Kral kırmış. Barbar Kral'ın özelliği şu an evet şampiyon savaşa dahil ediliyor. Pekka'nın ee, hasarı da iyi. Canı da iyi. Yani tam Titan kadar değil ama gerçekten çok iyi. Ama hasarı Titan'dan çok daha iyi. Ve çok iyi tanklama yapıyor o da. Tabii şurada tekli cehennem var ama kraliçe ve şampiyonun özelliği var. Aa, önden iskeletler çıktı ama Titan hepsini bitirdi. Evet, güzel güzel. Evet. Şampiyonun kalkanıyla tekli cehennemi indirmiş. Buradan büyücüler depolara sinsi goblinler atmış. Burası süreden iyi almış. Zaten köyde bir şey kalmıyor. Güzel bir üçlük atmış İsa arkadaşımız. Eline emeğine sağlık. Şimdi geçelim diğer savaşa. Oo, canlı bir savaş varken açalım, değil mi? Canlı canlı savaşı izleyelim. Evet, S P Y arkadaşımız. Bir ejder ejder binici. iki klon, üç tane görünmezlik. Orduyu saldı. Zeppelin'i gönderdi. Evet, çok ucundan özelliği bastı. Acaba klan, şey, e, Zeppelin'de ne var? Balon mu yoksa muhtemelen balon mu? Bakalım. O şey. E, süper minyon. Süper minyon. O süper. Evet. Ama zehir, zehir çok etkilemiyor. Monolit fena vuruyor. Kraliçe özelliği, barbar özelliği ama bayağı orada eridi ya. Oraya bir tane buz büyüsü. Rakip barbarı da indir, indirdi. Ordu şurada çok fazla eridi ya. Muhtemelen tabii üç olmayacak ama iki yıldızda bizim Barbara kıyasla sağlam vurdu ya. Hop. Savaşı sonlandırdı. yüzde elli altı düşük bir yüzde. Zaten bu savaşı da kazandık. Hemen şurada evet şu dördüncü sıraya geçelim. Berat kardeşimizin bir e, cadı golem, süper büyücü, üç tane buz golem ve yarasa büyüsüyle saldırısı. Bu orduyu çok iyi kullanıyor.
Tabi aslında düzen de müsait. Bir tane çoklu cehennem var. Bu düzeni de hatırlıyorum ben ya. Evet evet, bu düzeni çok iyi hatırlıyorum. Bayağı eskiden karşıma çıkmıştı bu düzen. Rahat üçleniyor aslında. Şöyle. Zaten şöyle çokluyu aldıktan sonra yarası için daha kolay oluyor. Yalnız ortadaki monolit ve tekli cehennem ortada kutunun içinde. Yani monolite ulaşılabilir de bir tane buz büyüsü atmış. Barbar özelliği. Ama iyi üçlemiş ya, baksana. Ya burada duvarlar kapalı. Bakalım nasıl üçlük atmış. Evet. Sağ üstten de yarasayı başlatmış. Bir buz büyüsü. Büyücü kulesine. Yani burada muhtemelen evet binaya dondurma atıyor. Bir dondurma da atmış. Yoksa yarasa erecek ama muhtemelen or evet binayı da almış. Güzel bir üçlük. Berat kardeşimizin de eline emeğine sağlık. Ortaya da büyüsünü bırakmış. Buz büyüsünü. Son bir büyü artmış. Kasırga çıktı. Evet, ben bu kasırganın burada olduğunu biliyorum. Evet, çünkü orada kraliçe bir yürüse yani yarasalar bitmişti. Geçelim son savaşımız arkadaşlar. Son savaşımızda da Samet arkadaşımız. Bakalım klasik ordusu mu? Evet. Ejder, Ejder binici, elektro, e, süper okçu saldırısı. Bakalım nereden başlamış saldırıya. Bu orduyu güzel kullanıyor bu arkadaşımız. Evet, köşeye bir tane bebek ejder. Ordu dönmesin diye herhalde ilk başta kartal topunu alayım mantığına gitmiş. Çünkü hasar veriyor. Ve püskürtücülere, ha, püskürtücü ikisi de aynı yöne bakıyormuş ya. Enteresan. Niye böyle bir şey yapmış ki? Koruyucu özelliğiyle Zeppelin. Ha, oraya bir tane buz büyüsü atmış ki patlatıcı Ee, Zeppelin ileri gitmesin diye. Güzel, mantıklı, evet. Zaten okçular binayı indirmiş. Bundan buz golem çıkmış. Oo, köyde de köyü iyi temizlemiş aslında ya ejderler. Evet. O çoklu cehennemi de aldı ortadaki. En önemli şeyi almış. Tam ortada. Bir tane elektro bu köşeye. Zaten elektro burayı temizler gibi eğer bir tane güdümlü çıkmazsa. Ee, sol üstten de kahramanları göndermiş. Barbar Kral, Buz Golem, Kraliçe. Galiba biraz sona bırakmış şeyi. Evet, şu an attı şampiyonu. Of of, iskeletler çıktı. Anam anam, bir tane dev bomba okçuyu indirdi. Oradan da bir tane kelle avcısı göndermiş depolara. Evet, çok güzel yapmış bence. X yayına bak ya. Aha. O depoyu alamadı. Ama tabii köyde bir şey kalmamış ya. Savunma olarak. Barbar özelliğini basıyor. Kraliçe bak şimdi, kraliçe inşallah içeri girmez. Daha da çıkmaz yoksa oradan. Duvar kırmak için. Şöyle iki x yapalım. Güzel bir üçlük. Samet kardeşimizin eline emeğine sağlık. Evet. Of. Bir tane tuzağa bütün barbarın yavruları fırladı. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Şöyle sonlandıralım. Videomuzu beğendiyseniz beğenip like atarsanız e, kanalımıza katkıda bulunmuş olursunuz. Abone değilseniz de abone olursanız da sizinle beraber kanalımız büyüyecektir arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.